Merhaba sevgili yarışseverler. 13 Aralık İzmir programıyla karşınızdayım. Yine bugünkü gibi denk getirirsek güzel bir haçlık alabileceğimiz bir program. Bugün bir bankomuz oturdu ama ikinci bankoyu oturtamadık sevgili dostlar. Bu sebeple yine güzel bir ikramiyeden olduk ama yarın yine İzmir'de tutarlı bir program var. Altılı Ganyan 6 koşudan oluşuyor. Saat 19'da başlayacak program sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına baktığımızda kaçak safkanlar var. Aksu Nehir, Derya Dil, yine Karavaş. Bu üç safkanın ben ardışık bir şekilde kaçacağını düşünüyorum. Ben öncelikle sprinterler diyeceğim. 5-2-7 sonra 4-3 dileyen kapatabilir. İkinci ayağa geldiğimizde Taylara ait maiden bir koşu ve aynı zamanda satış koşusu. İki tane safkanın son performansları çok öne çıkıyor. Daha doğrusu bir tanesinin son performansı, diğerinin genel performansı. Genel performansı da Odessa Grady ve son 1600 kum yarışında 1.43 yapan, bir anda form sıçraması yapan iki safkan çok önde. Diğer safkanlara baktığımızda 1400 kumda neredeyse Arap safkanların dereceleri var. 35, 34, 36, işte 7 ve 8, hatta bir ihtimalde galobunu beğendiğim 3 numaralı safkanı da ben sürpriz hanesinde önereceğim. 1.9 çok önde. 7-3-8. Üçüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda Drowsy sevgili dostlar 1200 kumda 1.14, 1400 kumda da 1.27'lik performanslarıyla grubun çok üzerinde, çok önünde. Ancak direkt bir rakip önermekte güç. Ben oraya at yazacağım diyenler 2-4-6 sıralamasını dikkate alabilir. Dördüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda da Uzun Dalga çok avantajlı konumda ve gruptan da çok farklı bir safkan. Daha doğrusu kalibresinde olan işte Ali Bey'in uzun süredir koşmamış olması, baş parmağı yine öyle. Bu sebeple çok avantajlı. Ön tarafta Sille Tokat ve Şifne Efes'i bence gidecek. Eğer Uzun Dalga bekleneni veremezse 1-4-3-2 koşu Yamak 2 sınıfındaki binicilerin start alacağı bir koşu. Yani bu tip yarışlarda bol bol hata payı da vermek gerekir sevgili dostlar. 5. aya geldiğimizde bu koşuda 3 tane safkanı öne çıkaracağım. Touch of Heaven, Best Friend ve bir safkan daha var. Nico. Koşuda Oğlum Fırat, Big Sadler, iki tane inatçı tempo atı var. Son 300'lerden sonra bence bu 4-3 safkan öncelikle devreye girecektir ama bu tip yarışlarda her sonuç beklenmelidir. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde bu koşuda 3 tane kaçak var. Bunlardan özellikle Apologize ve Minginho birbirlerine aman vermeyecek safkanlar. Yani belki koşuda belli bir sürat olacak. Gidişat bazlı Black Times'ın ve Kocaeli yarışlarını yapabilirsek İzmir'e ilk kez çıkacak. Winner Devil son 1400 kum yarışında Kocaeli'nde 26.70 yaptı. Çok kolaydı safkan. Ali Yıldız da zaten çok formda. 2.6'dan sonra 1.7.3. Evet, şablonumuz da bu şekilde sevgili dostlar. İkinci ayakta bir yarım bankomuz var. İlk ayak biraz sıkıntılı. Üçüncü ayakta 3 numaralı Drowsy çok önde. Dördüncü ayakta 5 alternatif bankomuz ama yamak koşusu her zaman sürpriz olabilir. Beşinci ayak öncelik 9-1-4. Son ayakta da yine 2-6 yarım bankomuz. Hepinize yarınki İzmir programında bol şanslar dilerim.